Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 0-9 aylık bebekler için tamamı dikişsiz olan burgulu bir şapka çalışması yapacağız. Ölçüleriyle oynayarak istediğiniz büyüklükte şapkalar örebilirsiniz. Yine şapkama takım olarak hazırladığım dikişsiz çorabımın yapımını da yukarıdaki videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi kullanacağım malzemeleri de söyleyeyim, daha sonra birlikte yapımına geçelim. 5 numara misinalı şiş kullanacağım ve 230 metre uzunluğunda 2 kat olarak bir bebek yünü kullanacağım. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Şişime 72 ilmek atarak başladım ve bir ters bir düz 3 cm lastik örgü ördüm. 23 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 6 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 6 ilmeğimi yine düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters ters örüyorum. 6 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum ve 23 tane ilmeğimi sıra başında ördüğüm gibi haroşa olarak öreceğim. Örgümüzün ön yüzünde ilk sıramızı tamamladık. Arka yüzümüzde ikinci sıramızla devam edeceğiz. Yine haroşa olan ilmeklerimizi haroşa, düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. 23 tane ilmeğimizi örgümüzün ön yüzünde haroşa olarak örmüştük. Arka yüzümüzde de bu ilmeklerimizi yine haroşa olarak örüyoruz. 2 tane ilmeğimizi örgümüzün ön yüzünde ters örmüştük. Arka yüzümüzde bu ilmeklerimizi düz, düz olarak örüyoruz. 6 tane ilmeğim ters. Örgümün ön yüzünde bu ilmeklerim düzdü. 2 tane ilmeğim düz. 6 ilmeğim ters.
2 ilmeğim düz, 6 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz ve 23 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Birinci sıramızdan itibaren yaptıklarımızı ikinci burgu sıramızda da yapacağız arkadaşlar. O yüzden bu alt sıramızı iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Örgümün ön yüzünde 3. sıramda yine 23 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğim ters, 6 tane ilmeğim düz, 2 tane ilmeğim ters, 6 tane ilmeğim düz, 2 tane ilmeğim ters, 6 tane ilmeğim düz, 2 tane ilmeğim ters ve 23 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Örgümüzün ön yüzünde 3. sıramızda tamamladık. 4. sıramızda arka yüzümüzde haroşa ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz yine. 23 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz, düz olarak örüyorum. 6 ilmeğim ters, 2 düz, 6 ters, 2 düz, 6 ters, 2 düz ve 23 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde 4. sıramızda tamamladık. 5. sıramızda burgumuzu yapacağız. 23 tane ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Burgunuzu ister bu şekilde aparatla, isterseniz aparatsız da yapabilirsiniz. Ben aparat kullanmıyorum ilmek sayısı az olduğu için. Ama yapılışını sizlere göstereyim. 6 tane düz ilmeğim var. İlk 3 tanesine aparatımın üzerine alıyorum ve arkaya alıyorum. Buradaki 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. Aparatıma aldığım ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. İkinci burgumuzu da yine aparatımızla yapalım. 3 tane ilmeğimi çıkarıyorum ve arkaya alıyorum. Şişimde kalan 3 tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aparatıma aldığım ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum. Aparatla yapmanız daha kolay olacaktır arkadaşlar. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şişim ön tarafta, sondaki 3 tane ilmeğime giriyorum. Öndeki 3 tane ilmeğimle birlikte şişimden çıkarıyorum. Tekrar şişimi alıyorum. Ve bu 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ben bu yöntemi kullanıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve 23 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum.
5. sıramızda burgu çalışmamızı örgümüzün ön yüzünde yaptık. İlk burgumuzun son sırası arkadaşlar. 6 sıra arayla bu şekilde aynı işlemleri tekrarlayacağız. Örgümün arka yüzünde 6. sıramda 23 tane ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. Buralar değişmiyor arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters, kenardakileri de yine haroşa olarak öreceğiz. 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burgu yaptığım ilmeklerim ters. 6 tane ilmeğim var burada. 6'sını da ters olarak örüyorum. 2 tane ilmeğim düz. 6 ilmeğim ters. 2 ilmeğim düz. 6 ilmeğim ters. 2 ilmeğim düz. Ve 23 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ilk burgu sıramızı birlikte tamamladık. Artık örgümüze bu şekilde ilk 6 sırada yaptıklarımızı tekrarlayarak devam edeceğiz. Eğer unutursanız videoyu tekrar başa alarak bir üst sıraları aynı şekilde yapabilirsiniz. Toplam 11-12 cm uzunluğa gelene kadar burgularımızı yapalım. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimi tekrarlayarak 12 cm uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi kesim işlemlerimizi yapacağız. Kesim yerlerimizi işaretleyelim arkadaşlar. Baştan 17 tane ilmeğimi ayırıyorum. Sonuna bir tane ayraç takıyorum. 8 tane ilmeğimi ayırıyorum. Hemen sonuna ayracımı takıyorum. Bu tarafta da yine 17 tane ilmeğimi ayırıyorum. Ayracımı takıyorum. 8 tane ilmeğimi ayırıyorum. Ve ayracımı takıyorum.
Artık haroşa örgülerle devam ediyoruz arkadaşlar. 17 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. İki ayracımın arasına ayırdığım 8 tane ilmeğimi de yine haroşa olarak örüyorum. Ve diğer ayracımı bulunduğu yere kadar haroşa örgülerle devam edeceğim. Öncesinde bir tane ilmeğimi bırakacağım arkadaşlar. Bıraktığım ilmeğim ve yanındaki ilmeğimi birlikte keseceğim. Bu tarafa 8 tane ilmek ayırmıştık. Artık 7 tane ilmeğimiz var. Dönüyoruz. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız. Ayraçlarımızın arasındaki ilmeklerimiz bitene kadar her sıramızda baştan ve sondan birer tane ilmek eksilteceğiz. Şimdi dönüyorum, yine haroşa örgülerle devam ediyorum. Bir tane ilmeğim kaldı. Örgümün arka yüzünde olduğum için bu iki ilmeğimi birlikte alıp ters olarak örüyorum. 7 tane ilmeğim de bu tarafta kaldı. Şimdi örgümün ön yüzünde yine devam ediyorum. 21 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. 22. ilmeğimi yanındakini birlikte alarak keseceğim. Burada 6 tane ilmeğim kaldı. Dönüyorum. Tekrar örgümün arka yüzünde 21 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum.
21 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Şimdi buradaki iki tane ilmeğimi keseceğim. Bakın arkadaşlar, burada boşluk var. Yerleri oldukça belli. İki ilmeğimi birlikte alıyorum ve kesiyorum. Burada da yine 6 tane ilmeğim kaldı. Tekrar ön yüzümde haroşa örgülerle devam ediyorum. 21 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 22. ve yanındaki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar kesimlerimizi bu şekilde devam edelim. 21 tane haroşa örüp 22. ve yanındakini birlikte alarak keseceğiz. Her sıramızda aynı şekilde devam edeceğiz. Kenarda 6 tane ilmeğimiz bu tarafta, 6 tane de bu tarafta kaldı. Bu ilmeklerimiz bitene kadar aynı şekilde kesimlerimizi sürdürelim. Şimdi ben tamamlayıp geleyim, daha sonra birlikte devam edelim. Yanlara ayırdım. 8'er tane ilmeğimi kestim. Şimdi tekrar kesim işlemi yapacağız. Fakat bu defa hem ortadan eksilteceğiz hem de kenarlardan eksilteceğiz. Buradaki ayracımı çıkarıyorum artık. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ve haroşa örgülerle devam ediyorum. Ortaya ayırdığım ilmeklerimin 3 tanesini bıraktım. 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum. Şimdi buradaki ilmeğimi ve yanındakini birlikte alarak keseceğim. Buradaki ayracımı da çıkarıyorum. Hem ortadan eksiltiyoruz arkadaşlar, hem de kenarlardan eksiltiyoruz. Dönüyorum. Arka sıramda sadece diğer tarafta sonda bir tane ilmeğimi eksilteceğim.
Sonda bir tane ilmeğim kaldı. Diğer tarafın ilmeğiyle birlikte alarak kesiyorum. Dönüyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ortaya ayırdığım ilmeklerimden 3 tane kaldığında sıra sonunda orada yine kesimimi yapacağım. Bir önceki sırada yaptığım gibi devam edeceğim arkadaşlar. 3 tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte alıyorum ve kesiyorum. Sonda kalan ilmeğimle de yanındakini alıp kesiyorum. Bir sıra daha birlikte yapalım. Örgümüzün arka yüzünde sondaki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Ortaya ayırdığım ilmeğimin en sonundaki ve bu taraftaki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ön yüzümü dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ortaya ayırdığım 3 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim kaldığında 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum. Sonuncuyla da bir yandakini birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar kesimlerimizi aynı şekilde ortada 10 tane ilmeğimiz kalana kadar tekrarlayacağız. Şimdi ben tamamlayıp geleyim, daha sonra birlikte devam edelim. Kesimlerimi tamamladım. Şu an ortada 10, kenarlarda da 11'er tane ilmeğim var. Şimdi ilk başta yaptığımız gibi ortadaki ilmek sayımızı koruyacağız. Kenarların tamamını eksilteceğiz. 9 tane ilmeğimi örüyorum. 10. ilmeğim ve yandaki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Dönüyorum. Tekrar 9 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 10. ilmeğim ve yanındakini birlikte alarak kesiyorum. Bu şekilde yanlardaki ilmeklerimizin tamamı bitene kadar keseceğiz arkadaşlar.
9 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 10. ve yanındaki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Dönüyorum. 9 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 10. ve yanındaki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar eksiltmelerimizi bu şekilde sağda ve solda ilmeklerimiz bitene kadar tekrarlayalım. Daha sonra bağcık kısmıyla devam edelim. Kesim işlemlerimi tamamladım. İpimi de biraz uzun bırakarak kestim. Şimdi şişimin bir tanesiyle buradan ilmek toplayacağım arkadaşlar. Haroşa dişlerimiz var burada. Onların içerisine girerek ilmeklerimi şişimin üzerine alıyorum. Aynı şekilde haroşalarımızın gözeneklerinden girerek ilmeklerimizi şişimizin üzerine alıyoruz. 24 santimetre uzunluğunda kordon bağcık yaptım. Kordon bağcık yapımını yukarıdaki videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi buradaki ilmeklerimi şişimin üzerine alıyorum. Ve tekrar örüyorum. Üçüncü ilmeğim ve şişimdeki ilmeğimin ikisini birlikte alarak kesme işlemi yapıyorum. Sonra tekrar şişimin üzerine alıyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kordonumun ilmeği ve yanındakini birlikte alarak kesiyorum. Tekrar şişime alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde kordon bağcığınızı dikmiyorsunuz. Muntazam bir şekilde birleştirme yapıyorsunuz.
Kordon bağcığımı örmeye devam ediyorum. Sadece sondaki ilmeğiyle diğer şimdi takılı olan ilmeğimi eksiltiyorum. Tekrar şişme alıyorum. Kordon bağcığımın iki tane ilmeğini düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi yanındakini birlikte alarak kesiyorum. Tekrar şişme alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ve yanındakini birlikte alarak kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. İki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ve yanındakini birlikte alarak kesiyorum. Tekrar 3 ilmeğimi diğer şişime alıyorum. İlkini örüyorum. İkincisini örüyorum. Üçüncü ve dördüncüyü birlikte alarak kesiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muntazam bir birleştirme oluyor. Arka kısmı da bu şekilde düz olarak devam ediyor. Sıra sonuna kadar kordonumu örerek birleştirme işlemimi yaptım. Şimdi yine burada da aynı şekilde 24 cm uzunluğa gelene kadar kordon çalışmamı yapacağım.
Arkadaşlar kordon bağcığımı diğer bağcığımla aynı uzunluğa gelene kadar örüp şapkamın son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, şapkamız son haliyle hazır. Bir günde örüp çocuğunuza giydirebileceğiniz güzel bir şapka çalışması oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.